Ankara Hacı Bayram civarındayız. Burada çok güzel bir yer var. Ankara Kalesi'nde görüyorsunuz. Bu kafede akşam iftar yemeği verilecek. Yetimlere, öksüzlere, hafızlara, küçük kardeşlerimize iftar yemeği verilecek burada. Şimdi içeri girelim, hazırlıklar yapılıyor. Nigar ablayla Zeynep abla dışarı çıktılar. Onlar malzemeleri almaya gitti. Gördüğünüz gibi burada köfteler hazır bir vaziyette bekliyor. Zarafetli bir kafe burası. Yazın, kışın biz buraya uğrardık. Çayımızı, kahvemizi içerdik. Şimdi Ramazan ayında mola verdik ama Ramazan ayında kafenin merhametli ablaları çalışmaya devam ediyorlar. Yetimler, öksüzler, öğrenciler genelde akşam burada iftar yapacaklar. Bana da tabii görev düştü. Ben de elimden geleni yaptım. Bu arada bu organizasyon için birçok arkadaşımız bizlere maddi destekte bulundu. İsimlerini verme dediler bana. O yüzden isimlerini vermiyorum. Allah razı olsun onlardan maddi olarak destekledikleri için. Burası da üst kat. Üst katta böyle. Şimdi paspas yapacağım. Paspası yaptıktan sonra biraz kurumasını bekleyeceğiz. Sonra sandalyeleri yerleştireceğiz. Bezle sileceğiz. Eksikler varsa onları gidereceğiz. Burası da böyle. Paspasımız da burada. Çalışan demir her zaman ışıldar, pas tutmaz. Biz de paspasla başlayacağız. Güzel bir manzarası var buranın. Ankara'nın en eski yerleşim yerlerinden Hacı Bayram civarı burası. Ankara Kalesi'ni görüyorsunuz. Alt katta masalar kurulacak. Bu şekilde çocukları ağırlayacağız. Şimdiden heyecan başladı. Bakalım neler olacak. Elime yakışmadı demeyin. Elime yakışmıştır. Çünkü rahmetli babam bile devlet memurluğu esnasında paspas yapıyordu. Gururla söylüyorum. Ben de onun oğluyum. Demek ki bize de yakışır. Peçete, ayran ve sularımız da masalarda yerini aldı.
Evet, iftar sofralarımız şu an için hazır sayılır. Yani servisler açıldı. Köfteler bile konuldu. Çok fazla soğumadan, hava da zaten güzel. Gençlerimiz, çocuklarımız afiyetle yiyecekler. Müslümanların, tüm oruç tutanların Allah orucunu kabul eylesin. Hakkıyla tutanlardan olalım inşallah diyelim. Ve hazırlıklar devam ediyor. Aşağı bakalım mı? Aşağıda neler oluyor? Hızlı bir şekilde bakalım neler yapıyorlar. Bayanlar tüm hızıyla çalışıyorlar. Nigar abla ve diğer hanımefendiler. Evet, şu an tezgaha geldik. Ali Usta, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor? Güzel mi gidiyor?
Evet.
Çok hızlısın abi maşallah. Oo, burada. Hadi bakalım, kolay gelsin tekrar. Evet. Ekmeklerimiz böyle, domatesler, soğanlar. Oo, maşallah maşallah. Evet Zeynep Hanım, kolay gelsin. Neler yapıyorsunuz? Neler yapmıyoruz ki desene.
Neler yapmıyoruz, evet, aynen öyle.
Evet. Gençlerimiz böyle faydalanacak. Bakın bol bol koyuyorlar maşallah. Allah kabul etsin şimdiden. Köftelere ön hazırlık yapılıyor. Bu şekilde devam ediyor. Nigar Sultan'a gidelim. Köfteler gidiyor. Evet Nigar Sultan. Merhaba. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tabii iftar saati de yaklaşıyor. Öyle değil mi? Şimdiden değil mi? Teşekkürler. Evet, şimdi bir dışarı bakalım. Dışarıda da bu yemeğin organizatörleri buradalar. Evet, gençlerimiz şimdi buradalar. İftara çok az bir süre kaldı. Merhaba, merhaba. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Merhaba. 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 Merhaba yakışıklı. Evet, çocuklarımız hazır. Bir de üst kata bakalım hemen. Üst katta neler oluyor? Yoğunluk devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi. Hemen üst kata çıkalım. Üst kat, üst kat, üst kat.
Merhaba. Eksik olan var mı? Yok değil mi?
Yok yok. Fazla
Tamam, çok güzel. Eksik olan var mı? Yok, tamam.
Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canım Muhammed.
Son 15 dakika kala hummalı çalışmalar devam ediyor. Evet, çoğunluğu bitti sayılır. Ali Usta tüm hızıyla kızartmaya devam ediyor. Harikasın Ali Usta, sana çok güveniyoruz. Çocuklar da güveniyor. Allah razı olsun.
Bu işin erbabı benim.
Evet, evet. Ali Ustam, bileğine sağlık, yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, adın ne?
Abira.
Senin adın ne?
Yine.
Senin adın ne?
Muhammed.
Muhammed. Senin adın ne? Bilmiyorum ki. <laughs> Evet. Kardeşlerimizle bir aradayız. İftarımızı az sonra açacağız. Bayağı kalabalık. Dua ediyorlar ablalar, abiler. Bak. Buradalar. Bize de dua eder misiniz? Herkese yani. Allah razı olsun. Amin. Siz de hep beraber. Hep beraber. Afiyet olsun.
شفتي لبنك؟